Kardeş, kolay bir soru soracağım.
Doğrudur. Can. Sor abi.
Bir arabanın lastiği patlarsa nasıl ses çıkarır?
Evet. Büyük bir ihtimal bam diye ya da bum diye çıkardır.
Allah Allah. Bu programı izle, bam mı bum mu görürsün. Peki. Ay canım. Rıfai kardeşim, güzel kardeşim.
Evet, Can.
Peki. Güzel dostum. Bak gördün mü, can dedi işte. Erzurum'un işte meramı bu. Can. Ama biz kime can diyorsak çor geliyor ya. O da var Erzurum olarak.
O kadar olacak tabii, o kadar olacak.
Hangi keseye para konulmaz? Sence?
Hangi keseye? Ben bunu bilirdim de unuttum. Vallahi bilirdim. <laughs> Mesela unuttum.
Abi neyse.
Dur.
Şimdi
Şey, anın da kimi sen kese verirler, ona mı para koyulmuş?
sofra kesesi.
Safra kesesine.
<laughs> Gönül güzel dostum, senden bir parça istiyorum.
Can.
Kısa. Parçamızı alabilir miyiz efendim?
Olur efendim.
Buyurun.
Tabii ki. Alayım mı bunu? Antep'in elinde bir zalim var. Beni yakıp yıktı o zalim yar. Bir gün pişman olup dönersen eğer, sen de benim gibi sürün yar.
Can gel.
Yanasın yanasın zalim yanasın. Beni yakıp yıktın sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, bir gün o günlere çok gel ağlarsın. Gel gel Akın gel.
Hain yanasan, beni yaktın yıktın, sen de yanasan.